Merhaba, ben Eskişehir Etkin Koleji Ortaokulu öğrencilerinden Utku'nun velisiyim. Kitap Kurtları Yazarlarla Buluşuyor eTwinning projesi öncelikle oğluma okuduğu kitapların yazarlarıyla tanışma, onları yakından tanıma ve onlara sorular sorma imkanı verdi. Kafasında yazarları nasıl tahayyül ediyordu bilinmez ama onların da normal, ulaşılabilir insanlar olduğunu gördü. Küçüklükten beri yazdığı mini hikayelerinin ve kendi imkanlarıyla oluşturduğu basit kitapların daha da iyisini yazma hevesini arttırdı. Bu proje sayesinde gelecekte yazar sayısı artar mı bilmiyorum ama e, yazar olmayı hayal eden, bunu denemek, de, deneyen insanların sayısını arttıracağı aşikar. Kitap Kurtları Yazarlarla Buluşuyor eTwinning projesinde emeği geçen tüm öğretmenlerimize, öğrencilerimize ve desteğini esirgemeyen tüm yazarlarımıza teşekkür ederim.
Ben Şehit Nurcan Karakaya Ortaokulu öğrencisi Ecrin Duru'nun ablasıyım. Bu proje sayesinde kardeşim düzenli olarak kitap okuma alışkanlığı kazandı. Aynı zamanda kelime dağarcığı arttı. Ee, birçok yazarla tanışma fırsatı yakaladı. Bu yüzden dolayı e, öğretmenlerine çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Bursa'dan Eşref Ergin Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisi Esma Nur'un annesiyim. Bu projede kızımın okuduğu her kitap onun hayal gücünü güçlendirdi ve farklı dünyalara yolculuğa çıkardı. Her kitabın sonunda farklı bir yazarla tanışmış olmanın mutluluğu ve sevinci de hem bizim için hem kızım için apayrı bir duyguydu. Bu projede emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Ankara Şehit Mehmet Çetin Ortaokulu'nda okuyan Çiğdem Elif'in velisiyim. Çiğdem bu proje sayesinde okuma alışkanlığı kazandı ve yeni uygulamalar öğrendi. Bu projede emeği geçen bütün öğretmenlerimize teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Ömer Cemile Güler Ortaokulu'ndan Şevval Tuana'nın annesiyim. Kitap Kurtları projesini Gülsüm Hocam'dan ilk duyduğumda Şevval'in katılmasını istedim. O katılmak istemedi. Çünkü kitap okumak konusunda Şevval pek istekli değildi. Benim isteğimle projeye katıldı. Kitapları aldık ve birlikte okumaya başladık. Yavaş yavaş bu durum hoşuna gitmeye başladı. Bir de okuduğu kitabın yazarı ile söyleşi yapınca projeyi tamamen benimsedi.
Kitapları zevkle okumaya, söyleşi günlerini sabırsızlıkla beklemeye başladı. E, bu proje Şevval'in özgüvenini arttırdı. Projenin kitap e, kulübüne dönüştürülmesini ve yazarlarla buluşmaların devam etmesini temenni ediyorum. E, bu projede emeği geçen başta Gülsüm Hocam ve Hasan Hocam ve diğer bütün hocalarıma teşekkür ediyorum. İyi günler.
İyi akşamlar. Ben Uşak Ertuğrul Gazi İmam Hatip Lisesi Ortaokulu bölümü öğrencilerinden Zeynep Ela ve Muhammed Emir'in annesiyim. Kitap Kurtları projesi kapsamında iki çocuğumun da çok farklı gelişimler kat ettiğini, heyecan verici şeyler yaşadıklarını gördüm. Minik minik hikayeler yazmaya başladılar. Ee, okudukları kitapta gerçek hikayenin ne şekilde yazıldığını, yazarın neler düşündüğünü toplantı gününe kadar merakla beklediler. Toplantıdan sonra kitapla ilgili yazarın anlattıklarını bizlerle paylaştılar. Yazarların gerçek hikayelerden esinlendiğini öğrendiklerinde o yerleri gidip gezmek, tarihi yerleri görmek istediklerini anlattılar. Ayrıca Web iki sıfır araçlarını çok güzel şekilde kullanmayı öğrendiler. Kitap kapağı tasarımlarıyla çok güzel tasarımlarda bulundular. Bu yönde öğrencilerin, bütün öğrencilerin gelişmeler kat ettiğini düşünüyorum. Özellikle öğretmenimiz Duygu Yılmaz'a ve bu işte emeği geçen bütün öğretmenlere teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Ankara Sincan Ertuğrul Gazi İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyan Hayriye'nin velisiyim. Öncelikle e, proje hakkında görüşlerimi bildirmek isterim. E, kardeşimin hem sosyal hem de okul hayatında çok büyük e, katkıları olduğunu düşündüğüm bir proje. E, öğretmenleriyle, arkadaşlarıyla, ailesiyle, çevresiyle ilişkisinin daha da güçlendiğini düşünüyorum. E, olaylara bakış açısının değiştiğini, düzenli bir insan olmaya başladığını ve sosyal etkinliklere katılım oranının arttığı bir proje olarak düşünüyorum. E, bu proje için emeği geçen tüm öğretmenlere teşekkür ederiz. Başta Pelin öğretmen olmak üzere. Görüşlerim bu kadar. İyi günler.
Bursa Şehit Zeki Burak Okay Ortaokulu'ndan herkese merhaba. Okulumuzun beşinci sınıf öğrencisi Aysem'in velisiyim. Kızımın da görev aldığı eTwinning projesi sayesinde pratik ve çözüm odaklı düşünmeye başladı. Ayrıca topluluk iletişimi kuvvetlendi. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Merhaba, Mehmet Akif Ersoy öğrencilerinden Ayşenur'un annesiyim. Kitap Kurtları Yazarlarla Buluşuyor projesinin Ayşenur'a kazanımlarından e, bahsetmem gerekirse şöyle sıralayabilirim. Bu proje Ayşenur'da kitap okuma sevgisini perçinlediğini e, ve artırdığını, yazma istediğini uyandırdığını e, gözlemledim. E, sevdiği yazarlarla konuşabilme fırsatı yakalayıp merak ettiği konuları e, sorduğu için e, çok mutlu olduğunu gözlemledim. E, Web iki araçlarını kullanma potansiyelini geliştirdi. Gayet başarılı ve verimli bir proje olduğunu düşünüyorum. E, Aylin öğretmenimize ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Antalya Halil Akyüz Ortaokulu öğrencilerinden Tuana'nın annesiyim. Kitap Kurtları Yazarlarla Buluşuyor projesi kızıma kitap okuma alışkanlığını daha da artırdı. Kitap yazarları ve öğretmenlerle birebir görüşmeleri dolayısıyla kızımın kendine özgüvenini artırarak ufku genişledi. Bu projeye katkılarından dolayı kitap yazarlarımıza ve öğretmenlerimize çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Uşak Ertuğrul Gazi Anadolu İmam Hatip Lisesi Ortaokul Bölümü öğrencilerinden Elif'in annesiyim. Kitap Kurtları projesinin kızımın üzerinde oldukça olumlu etkileri olduğunu gözlemledim. Daha önceden de kitap okumayı seven bir çocuktu. Fakat tabii bu şekilde okuduğu kitabın yazarlarıyla bir araya gelme imkanı elde edememişti. Bu onun için çok farklı bir deneyim oldu. Yine yaşıtlarıyla birlikte okumuş olduğu bir kitabı bu şekilde değerlendirmek, onun üzerinde sohbet etmek, değişik sorular sorulduğunu görmek ona yepyeni bir dünyanın kapılarını aralamış oldu aslında. Dediğim gibi daha önceden de kitap okumayı seven bir çocuktu ama belki yazarı hiç merak etmiyordu bile. Yani bu kitabın yazarı nasıl bir insandır, fiziksel görünüşü nasıldır, nasıl konuşur, bunları hiç düşünmezken şimdi okuduğu kitabın yazar buluşmalarını böyle dört gözle bekliyor. Yazarı merak ediyor. Öncesinde şöyle bir internetten araştırma yapıyor. Nasıl bir yazar, işte kaç yaşında gibi böyle merak ettiği şeyler oluyor. Bu anlamda onun e, okur olma düzeyini daha da yükselttiğini görüyorum. Bunun yanı sıra projedeki etkinlikleri yaparken çeşitli uygulamaları keşfetti. Daha önceden hiç kullanmadığı uygulamaları bu sayede öğrenmiş oldu ve e, onun için olumlu bir deneyim oldu yine bu durumda. E, bu anlamda bu projeyi gerçekleştiren e, kişilere çok teşekkür ediyorum. Tabii öncelikle öğretmenimiz Duygu Yılmaz e, kızımı bu konuda çok teşvik etti. Elif de projeyi duyduğu ilk günden itibaren çok heyecanlandı aslında bu konuda. E, ve öğretmeninin de desteğiyle güzel etkinlikler gerçekleştirdiğini düşünüyorum. Özellikle böyle bir salgın döneminde çocukların sosyalleşmesi anlamında çok güzel bir proje oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Etkin Kolej Ortaokulu'ndan Ege'nin velisiyim. Kitap Kurtları Yazarlarla Buluşuyor projesi oğluma okuma alışkanlığı kazandırdı. Okuma hızını arttırdı. Zamanı nasıl değerlendirmesi gerektiğini öğretti. Çok memnunuz. Teşekkürler Kitap Kurtları.
Ben Şehit Nurcan Karakaya Ortaokulu'ndan Meryem'in ablasıyım. Bu proje sayesinde kitap okuma alışkanlığını kazandı. Yazarlarla tanışıp buluştu ve Web iki araçlarını kullanmayı öğrendi. Buradan bütün öğretmenlere teşekkür ediyorum.
Herkese merhaba. Şehit Zeki Burak Okay Ortaokulu beşinci sınıf öğrencisi Nisa'nın velisiyim. Bu projede kızımın en çok beğendiği ve ona en çok katkı sağlayan şey okuduğu kitabın yazarıyla birebir tanışma şansı oldu. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler.
Merhabalar. Ben Halil Akyüz Ortaokulu yedi C sınıfından Ayşe Ela'nın annesiyim. Sizlere kitap projesi hakkında birkaç kelime söylemek istiyorum. Kızım Ayşe Ela daha önceden de kitap okuyordu fakat Kitap Kurtları Yazarlarla Buluşuyor projesinden sonra ayda iki kitap okuyup üstelik yazarlarla buluşunca daha bir heyecanlı ve daha bir merakla kitap okumaya başladı. Yazarlarla birebir konuşup onlarla sohbet etmeleri daha çok heyecanlı kitap okumasını sağladı. Bu projeye emek veren öğretmenlerimize, yazarlarımıza ve bütün proje ekibine çok teşekkür ediyorum. Saygılar.
Bu proje sayesinde oğlum kitap okuma alışkanlığı kazandı, yazarlarla tanıştı, yazarlarla çok güzel söyleşiler yaptı, okul hayatının güzel katkı sağladı, güzel bir anısı oldu, Web iki araçlarının kullanımını öğrendi, güzel ve etkili oldu. Bu projede bütün öğretmenlerimizin emeğine sağlık.
Kitap Kurtları projesi ile birlikte çocuğumun e, hızlı okuma, anlama becerisi gelişti. Artık daha hızlı okuyup okuduğunu anlayabiliyor. E, değişik yazarlarla birlikte buluşma olasılığı oluştu. Değişik içerikli kitaplar e, okudu. E, böyle bir projede yer aldığımız için biz çok memnunuz ve öğretmenlerimize katkılarından dolayı çok teşekkür ederiz. E, tekrardan böyle bir projede yer almayı çok isteriz.
Merhaba. Ankara Yeni Mahalle Şehit Mehmet Çetin Ortaokulu'ndan Ecem Su'nun velisiyim. Bu proje Ecem Su'nun yeni uygulamalar öğrenerek kendisini geliştirmesine yardımcı oldu. Bütün öğretmenlerimize teşekkür ederim.
Ben Ayşegül Yılmaz'ın annesiyim. Kızım Konya Ömer Cemile Güler İmam Hatip Ortaokulu'nda okumakta. E, Kızım Kitap Kurtları projesinde tanışmadan önce e, düzenli bir şekilde kitap okumuyordu. Ayşegül içine kapanıp kendini ifade etmekte zorlanan bir kızdı. Derslerini, derslerini ve sorularını anlamakta zorlanan, bazen soruları anlamak, anlamak için birkaç defa okumak zorunda kalıyordu. Öğretmenleri sayesinde Kitap Kurtları projesiyle tanışıp onlarca kitap okudu. Bu sayede kendini daha iyi ifade edebiliyor artık. Nerede ve nerede olmak istediği konusunda daha emin. Düzenli, düzenli bir kitap okumak, yazarlarla tanışmak derslerinde etkili, etkiledi. Artık derslerinde daha başarılı. Kitap Kurtları projesi sayesinde kitaplarla tanışmaya vesile olan öğretmenlerine ve yazarlara teşekkür ediyoruz.
Merhaba, ben Ankara Sincan Ertuğrul Gazi İmam Hatip Ortaokulu öğrencilerinden Irmak'ın velisiyim. E, bu proje hakkında duygu ve düşüncelerim şu şekildedir. Öncelikle kızımın hayatına çok büyük katkılar sağladığını düşünüyorum ki öyle de gördüm. Ee, öğretmenleriyle arasındaki bağ daha da çok kuvvetlendi. Kızımın sosyal hayatına daha da fazla katkılar sağladı. Arkadaşlarıyla gerek aile içi anne baba e, gerek e, büyükleriyle ilgili olsun konuşma, oturma, kalkma, sosyal bağ kurma konusunda çok büyük gelişmeler sağladı. E, bu projeye katkılarından ötürü öğretmenimize çok teşekkür ediyorum. Ki kızıma böyle büyük destekler verip kendinin özgüveninin daha da fazla e, artmasını sağlamasından dolayı saygılarımı sunuyorum. İyi günler.
Proje sayesinde oğlum kitap okuma alışkanlığı kazandı. Yeni yazarlarla tanışıp yeni yazarlarla söyleşiler yaptı ve Web iki araçlarını kullanmayı öğrendi. Buradan bütün öğretmenlerimize teşekkür ediyorum.